Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere domates meyvelerindeki çatlama neden meydana gelir? O konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Özellikle sonbahar ayına girmemizle beraber domateslerde bu şekil fizyolojik değişiklikler meydana geliyor. Şimdi sizlere birkaç domatesimizdeki çatlamayı da gösterelim. Daha sonra domates meyvelerindeki çatlama nedenlerini anlatalım. Bakın arkadaşlar, aynı şekilde burada sarı bir domatesimiz var. Bakın bundan da çatlamalar meydana geldi. Ve aynı şekilde halen burada olgunlaşmamış bir domatesimiz var. Bunda da çatlamalar meydana geldi. Şimdi sizlere bu çatlamaların açıklamasını yapmadan önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Domates çatlaması olarak da bilinen meyve çatlaması bir hastalık değildir. Genellikle hasat işleminin son fenolojik aşamalarında ortaya çıkan farklı nedenlerin neden olduğu bir fizyopatidir. Peki bu patolojinin ana nedenleri nelerdir? bir arkadaşlar, aşırı sulama. iki. Aşırı azotlu gübreleme ve özellikle inorganik azot. üç. Meyve büyümesi anında ani sıcaklık değişimleri ve nemde büyük farklılıklar. Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle şu an meydana gelen çatlamanın temel sebebi aşırı sıcaklık değişimi. Şu an bizim bulunduğumuz bölgede gece sıcaklık dereceleri on derecelere kadar düşüyor ve gündüzde havanın aniden tekrardan ısınmasıyla domates meyvelerinde bu şekilde çatlamalar meydana geliyor. Meyve olgunlaşması sırasında ortaya çıkabilecek üç çeşit çatlama vardır. bir. Tüm meyve yüzeyi çevresinde küçük çatlamalar, yani mikro çatlaklar. iki. Halkalar şeklinde meyve yüzeyi etrafında eşmerkezli yarık veya büyük çatlaklar. Tıpkı şu an görmüş olduğunuz gibi değerli arkadaşlar. üç. Yukarıdan aşağıya çapraz çatlaklar, en yaygın olan değerli dostlar. Domates kütikülünde bu bir deformasyon meydana geldiğinde ürün yine tüketime uygundur. Ancak büyük bir ticari değer kaybeder ve bunun sonucunda üretici için önemli bir ekonomik kayıp meydana getirir. Bizler şu an üretmiş olduğumuz domatesler kendi evimizde, kendi tüketimimiz için ürettiğimiz için bu çatlaklar bizim için çok fazla bir sorun meydana getirmiyor. Ama bunu ticari olarak yapmış olsaydık kesinlikle bizim için büyük bir sorun meydana getirecekti. Sıcaklık dalgalanmaları veya şiddetli yağmur gibi atmosferik olaylar gibi dış faktörler kontrol edilmesi zordur. Ancak elimizdeki faktörlere göre hareket etmeliyiz değerli arkadaşlar. Şu şekilde açık alanda üretim yaptığımız için bizler havaların soğumasıyla artık biliyoruz ki bu tarz sorunlar meydana gelecektir. Eğer havalar aniden soğuyan bölgelerde üretim yapıyorsanız açık alanda üretim yapmanızı önermiyoruz. Tıpkı bizim gibi. Bakın arkadaşlar, bizim bahçemizde biliyorsunuz ki bizler yaz sezonu boyunca sizlere içerikler ürettik, videolar paylaştık, ürettiğimiz ürünler hepsini gösterdik.
Şu an daha dokuzuncu ay bile bitmeden havalar aniden soğumaya başladı ve sonbahar yağmurlar yağmaya başladı. Bakın şu an toprağı da görebiliyorsunuz. Yaş arkadaşlar. Çünkü e, daha dün akşam yağış vardı. Bakın buradaki ya, top, taban örtüsünden de belli oluyor. E, ve gecelerde dediğim gibi hava on derecelere kadar düşüyor ve domatesde de bu şekilde fizyolojik çatlaklar meydana geliyor. Domatesteki çatlakların nedenleri bunlar da değerli arkadaşlar. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.